Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Umarım keyifler yerindedir. Detaylara geçmeden videomuzun hemen başında yine hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Trabzonspor'umuz dün Antalya kampındaki ilk hazırlık müsabakasını biliyorsunuz Championship ekiplerinden Hull City ile yaptı. bir bir beraberlikle sahadan ayrıldı. Tabi burada önemli olan eksikleri görmek, sakat olan oyuncuların durumlarını net bir şekilde görebilmek, ne kadar geride olduklarını anlayabilmek ve Abdullah Avcı'nın kafasındaki oyun mantalitesini biraz daha futbolculara uygulama noktasında tekrarın yapılabileceği bir hazırlık müsabakası izledik. Genel anlamda tabi baktığınız zaman Trabzonspor'un ilk yarıda iyi işler yaptığını gördük. Çünkü ideal kadroya yakın bir on bir ile oynadı. Trabzonspor ön bölgede, üçüncü bölgede hücum yapmayı bu karşılaşmada e, net bir şekilde gördük, denedi. Rakip savunmayı rahat çıkmaması için bir baskı altına aldı. Ama bu tür maçlarda, bu tür oyun anlayışlarında orta sahanızın, ikinci bölgenizin iyi olması lazım ki top çok süratli bir şekilde kendi savunmanıza gelmesin. Özellikle kontratak oynayan rakipler karşısında savunma ve orta sahanın çok iyi olması lazım. Aksi takdirde ön bölgede baskı kurduğunuz anda kenarlarla birlikte, hadi diyelim on numarayla santrafor baskı kuruyor. Aynı anda dört oyuncunuz baskı kurarken bir kontratakta dört oyuncunuz önde yakalanmış olacak. Yani belki de e, orta sahanızda topu karşılayamazsanız savunmada bir takım zaaflar yaşanacak. Şunu bir kere belirtelim. Tabii sihirli bir değnek yok Abdullah Avcı'nın elinde. Yani ligde oynayan bir Trabzonspor bir on günlük kampta çok şeyler değişecek gibi e, algılamamak lazım. Ama Abdullah Avcı'nın tabii neye düşünerek e, bu açıklama yapmıştı? Kasım ayını örnek gösterdi. Aralık ayına geçtik. Sakatlar döndü. Visca ve Perez ilk defa oynadı. Ee, en azından bu dönem içerisinde Trabzonspor'un daha iyi futbol oynayabileceği görüşünü savundu. Biz de bekleyelim, görelim. Ardından Ocak ayında bir transfer dönemi olacak. Biraz gidenler olacak, gelenler olacak. Bakalım nasıl Trabzonspor bu arayı harmanlayacak. Bizim tabii en çok merak ettiğimiz konu oydu. Ama dünkü Hull City maçında dediğim gibi önde baskı, en azından daha önceki müsabakalarda bu kadar baskılı bir e, futbol yoktu. Tabii hazırlık müsabakası sonuç önemli değil ama ligde de hani böyle bir baskı olur mu? Rakibe göre mutlaka olacaktır ama dediğimiz gibi ikinci ve birinci bölgeyi Trabzonspor çok sağlam tutması gerekiyor. Kontratak futbolu iyi oynayan ekipler karşısında bu futbol anlayışıyla o baskı sonuç vermezse zor dakikalar, zor anlar yaşarsınız. E, kampta hava çok güzel, onu bir kere söyleyelim. Kampta neşe hakim.
Bugün Perez'in basın toplantısı vardı. Sağlık durumunun iyi olduğunu. Hatta orada Abdullah Avcı da saha içerisine gelerek bir soru da o yöneltti. İkinci maçta süre almayı bekliyor musun dedi. E, oyuncusuna böyle bir soru sordu. O da hocamızın takdiri, hocamız e, şans verirse tabii ki oynamak isterim gibi bir söylemde bulundu. E, şunu da belirtelim. Lahtimi konusu arkadaşlar. E, tabii oyuncu kampa katılana kadar bir takım iddialar var ortada dolaşan. Ama biz ne dedik? Dün hocanın açıklamasından sonra e, bir vize problemi ya da bir pasaport problemi. O da çok net olarak açıklanmadı ama dün akşam maçtan sonra dün akşam ya da bugün e, kampa katılmasını beklediklerini söyledi. Henüz kampa katılmadı ama bu akşama kadar bir beklemekte fayda var. Şimdi vize problemi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Fas'tan gelen e, Faslılara Türkiye'de bir vize uygulaması yok. Ama eğer oyuncunun pasaportunun süresi dolmuşsa burada bir problem olabilir. Biliyorsunuz Fas artık üçüncü dünya ülkesi. Buradaki gibi işler çok hızlı bir şekilde gitmiyor. Ama bir oyuncu da en azından biraz eğer sorun buysa, yani pasaport süresinin dolmasıysa, hani bir oyuncu da Trabzonspor gibi büyük bir takımın futbolcusuysa hani biraz dikkatli olmak lazım. E, pasaportunun süresini en azından dolduğunu, dolmak üzere olduğunu anlayıp e, açıkçası o pasaportu uzatması gerekirdi. Ama dediğimiz gibi konu pasaport uzatması mı, başka bir sorun mu, başka bir sıkıntı mı? Bu iddialar işte başka takımlarla mı görüşüyordu iddiaları var. Dediğimiz gibi oyuncu bu akşam Abdullah Avcı'nın söylemi çerçevesinde en geç bu akşam kampa katılması bekleniyor. Bakalım e, kampa katılacak mı? E, en azından bunu da hep birlikte görmüş olacağız. Evet, geçelim transferle ilgili gelişmelere. Trabzonspor tabii bir taraftan oyuncularına gelecek olan teklifleri bekliyor. Onlardan en iyi rakamı bulup e, kontenjan boşaltma adına da Trabzonspor bir takım hamleler yapacak. Şunu da belirtelim arkadaşlar. Şimdi Visca'nın yaklaşık bir hafta önce bir açıklaması vardı. Türk vatandaşı olmak istiyorum. Fakat bu açıklama biz, bizim tarafımızdan mı biraz yanlış anlaşıldı? Oyuncu mu kendini ifade edemedi? Çok net değil. Neden? Hani biz dedik bu açıklamayı yaptıktan sonra e, oyuncu bir an önce girişimlere başlar, vatandaşlık başvurusuna gir, e, giriş yapar ve en azından Türk vatandaşlığına geçtiği zaman da geride kalan yılları Türk statüsünde oynar gibi bir düşünceye kapıldık. Herkes bu e, görüşe kapıldı ama sanki bugün biraz da kamptaki arkadaşlarla konuştum. Sanki onun söylemi hani futbolu bıraktıktan sonra, çünkü eğer Türk vatandaşlığına geçerseniz milli takımdan vazgeçmeniz gerekiyor. Ama en son sanıyorum iki bin yirmi yılında milli takıma giden bir oyuncuydu. elli beş kez formasını giydi Bosna Hersek milli takımının ve on gol kaydetti. Ee, tabii Türk vatandaşlığına geçtiğiniz anda oradaki bütün e, şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Bir daha milli takıma gitme şansınız yok. Acaba diyorum o söylemi sanki hani futbolu bıraktıktan sonra bu benim son takımım. Buradan sonra Türkiye'ye yerleşmek istiyorum. Futbol olur, başka bir şey olur ama sanki burası benim ikinci vatanım. Burada yaşayacağım gibi bir Algı da açıkçası bizde oluştu. E, bekleyip görmekte fayda var ama sanki Türk vatandaşlığını futbolu bıraktıktan sonra, yani Bosna Hersek milli takımından da vazgeçmemiş gibi bir görüntüsü var Visca'nın. Önümüzdeki günlerde mutlaka bu konuyla ilgili olarak da açıklamalar gelecektir diye tahmin ediyorum. Evet, Trabzonspor'da iki futbolcu satış listesine kondu. Fakat oyuncuları tabii istedik, e, oyuncuları istediğiniz anda gönderme şansınız yok. Muhtemelen oyuncuyu da ikna etmeniz gerekiyor. bir. Larsen, iki. Djaniny. Larsen biliyorsunuz şu an kampta yok. Milli takım kampındaydı. Diğer futbolcu Djaniny'nin de sakatlığı bulunduğu için salonda çalışıyor. Bu iki oyuncuyla alakalı olarak gelecek olan teklifleri değerlendirme kararı aldı Trabzonspor. Djaniny'ye Arap ülkelerinin ilgisi vardı ama o yedi milyon eurolara çıktığı anda Abdullah Avcı biliyorsunuz oyuncuya ihtiyacım var deyip bu teklifleri geri çevirmişti. Tabii bu yılki performansı da hani çok iç açıcı bir durumda değil Djaniny'nin. on sekiz müsabaka, sıfır asist, sıfır gol. Geçen yıl otuz maç on golle katkı sağlamış bir isim. Bu yıl maalesef kayıplarda. Tabii oyuncunun performansı da etkili ama şunu belirtelim, hani bu tür performanslar Avrupa'ya gidecek olan oyuncular için elbette ki çok önemlidir ama Arabistan Ligi'nde hani çok etki yapar mı diye düşündüğümüz anda çok çok etki yapacağını düşünmüyorum. Tabii elbette ki her takım, her yönetici Arabistan'da isim olarak iyi futbol oynayan, ses getiren futbolcu almak ister. Çünkü çok göz önünde olan bir lig değil. Ee, e, en son geçen e, yani ligin ilk, ilk yarısı demeyelim, henüz ara da yok. E, Dünya Kupası arası var ama sezon başında bir teklifin geldiğini yöneticinin biriyle doğrulatmıştık. Bir teklif var ama rakamını e, öğrenememiştik. Fakat hani üç üç buçuk milyon seviyelerinde olduğu iddia edilmişti. Bu tabii net bir bilgi değil, onu söyleyeyim, şey konusu. Özellikle bonservis konusu. Ama şu an oyuncuya ilgi var mı? Ee, hani şey anlamında geliyor. Menajerler üzerinden gelen tekliflerin olduğunu biliyoruz ama Trabzonspor, Larsen biliyorsunuz Brøndby takımı, eski takımı istiyor ama hani Trabzonspor'dan aldığı bir nokta dört milyon euroyu verebilir mi? Trabzonspor ister istemez bir bonservis beklentisi içerisinde olacak ama kontenjan dolu olduğu zaman futbolcular bunu çok iyi kullanıyor. Şunu söyleyeceğini tahmin ediyorum. Benim sizde kontratım var. Benim gelecek yılda oynamadığım yılların alacağına karşılık bonservisimi bana bedava verin. Ben gideyim şeklinde de bir ifade kullanabilir. Çünkü bunu geçmiş yıllarda yaşadık. E, sonuçta burada yaşıyor. Türkçe bilmese de yazılan çizilenleri yakından takip ediyordur diye düşünüyorum. Kontenjan boşaltma noktasında Perez geliyor. Ben gideceksem en azından güçlü gideyim. Ekonomik anlamda kendime katkı sağlayayım şeklinde de bir görüş içerisine girebilir. Onu da söyleyelim. Bakalım Djaniny ve Larsen'le ilgili olarak kısa süre içerisinde bir takım gelişmeler olmak zorunda. Çünkü Trabzonspor bir anlamda devre arasında yapacağı transferler de bu iki isme bağlı. Bunun dışında Maxi Gomez, biliyorsunuz Celta Vigo ile ilgili olarak iddialar var. E, ama yani üç milyon euroluk bir teklifle geliyor dendi. Ben üç milyon euroya Trabzonspor'un olur vereceğini tahmin etmiyorum. Bana göre son dönemlerde Trabzonspor'a gelmiş en önemli isimlerden bir tanesi. Ama dediğimiz gibi Trabzonspor'un futbol anlayışı, Trabzonspor'un sistemi e, onun çok böyle önde olmasına, çok fazla gol atmasına ya da parlamasına müsaade eden bir oyun anlayışı yoktu. Trabzonspor üçüncü bölgede çok etkisizdi. Hani bugün dünyanın en iyi santraforu kimdir? Onu getirseniz de bu anlayışla çok fazla katkı sağlamaz. Çünkü oyuncu pas almadıktan sonra gelip orta sahadan topu alacak, çalımlayacak, gidecek, gol atacak. Yani öyle bir futbolcu ben o kadar güçlü bir futbolcu açıkçası ben görmedim. Ben biraz daha Visca ve Perez geldikten sonra kanatları Trabzonspor kullanabilirse Maxi Gomez'de ben özellikle Dünya Kupası arasından sonra Trabzonspor'un üçüncü bölgede daha etkili olabileceğine inanıyorum. Ama oyuncu gitmek istiyorsa, Trabzonspor'da Abdullah Avcı gitmesi yönünde bir karar vermiş, iyi bir teklif gelirse satın dendiyse ve Trabzonspor bir anlamda bu oyuncunun gidişiyle birlikte transfer e, politikasını belirleyecekse e, tabii oyuncunun gönderilip oradan elde edilecek bir gelirle birkaç oyuncu transferi gündemde. E, Artem Dovbyk konusu biliyorsunuz biraz e, yazılan çizilenlere baktığımız zaman özellikle Ukrayna basınında ve İtalya'da e, bu iş biraz zor gibi. Yani Dnipro takımı sekiz milyon diyor. Ama dediğimiz gibi orada ya oyuncu diyecek ki benim bonservisimi ucuz verin ben gideceğim, ya da sezon sonuna kadar buradayım, sezon sonu elimi kolumu sallayarak gideceğim. Kulübede bir kuruş para kazandırmayacağım. İki yoldan biri var. Bakalım nasıl bir yol izlenecek ama sekiz milyon euro seviyelerinde iki bin yirmi üç Aralık ayında sözleşmesi biten bir oyuncuya bu kadar yüksek bonservis bedellerinin ödeneceğini de çok fazla tahmin etmiyorum. Onur Bulut konusu yine gündemde olduğunu söyleyelim. Beşiktaş biraz geri planda ama önemli olan tabii Kayserispor'un belirleyeceği bonservis bedeli ve Kayserispor'un transfer tahtası açılıp açılmayacağı çok önemli. O nedenle bu transferde biraz oraya bağlı ama orada da şunu söyleyelim. Onur Bulut bence devre arasında muhtemelen bir başka takıma gidecek ama bu Trabzonspor olur, bir başka takım olur. Onu net bir şekilde göreceğiz. Samet Akaydın'la ilgili olarak da bir yoklama var Trabzonspor tarafından ama iki bin yirmi yedi yılına kadar Hüseyin Türkmen'le sözleşme uzattıysanız Bartra'da kalacaksa Samet Akaydın'ın alınması çok hani elzem bir durum değil diye açıkçası düşünüyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi bizlerle birlikte paylaşın. Ama eğer Bartra'ya gidecekse zaten onun ayarında bir oyuncu almak lazım.
Samet Akaydın'ın hani Adana Demirspor'da evet oynar ama Trabzonspor'da ilk on birde oynayabilecek düzeyde bir oyuncu mu diye sorgulayacak olursak işimizin çok yani Samet'in on birde çok fazla forma şansı giyebileceğine inanmıyorum ama sekiz artı üç kuralını hesaba kattığımız zaman elbette ki her takım, en azından her teknik direktör rahat bir kadro kurabilmek adına elindeki yerli oyuncu sayısının geniş olmasını ister. Çünkü her bölgedeki oyuncunun her haftaki performansı eşit ve aynı olmayabiliyor. O nedenle performans düşüklüğü yaşayan yerlerde diğer bölgelerdeki oyuncularla en azından e, yerli oyuncu değiştirebilmek için de geniş bir kadro ister her teknik direktör. Dediğimiz gibi Samet Akaydın konusu da böyle Trabzonspor bir yoklama çektiğini sizlere söyleyelim. üç milyon euro civarında bir bonservis bedeli beklentisi var. Ama dediğimiz gibi sözleşmesi bitecek olan bir oyuncuya bu kadar bedeller de çok fazla olduğunu her zaman söylüyoruz. Elbette ki oyuncularla önce sözleşme uzatmak ister takımları, elleri güçlü olsun diye. Ondan sonra da daha yüksek bedellerle oyuncuları satma gayreti içerisinde olurlar. Bekleyip görmekte fayda var. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hoşça kalın.